Sıkıntı yok. Ha, bu kadar mı? Aynen öyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir sifte yaptık. Uğur'un merasına geldik, uğurlu geldik. Hadi Uğur'cum. Darısı sizin başınıza, inşallah kaçırmayacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Biraz yorulsun hadi bakalım. Biraz yorulsun bakalım. Dur bakayım, nedir derdi bunun? Nedir derdi? Ulan nedir bu? Ağzının kıyında ha. Tam yutmamış. Nedir derdin, o kadar çabalıyorsun? Gel bakayım maşallah. Uğur'un merasına uğurlu geldik. Hadi bakalım.
Hadi maşallah, bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah. Darısı size gelsin inşallah. Biraz enerjisini alacağım. Hemen almak istemiyorum onu. Çünkü yemli takım biraz sıkıntı. Bu anlamaz. Bakayım ha. Dudağının kıyında.
Yani
Yok, yanım burası ya. Bura balçık. Buraya dikkat edin. Kırık olta, bana bir büyük kepçe yolla. Yoksa bu ufak kepçeden olmaya bu işler. <laughs> Kırık olta, duy beni. Erzurum'dan bir kepçe istiyorum.
Evet,
Ay maşallah, barakallah. En güzeli sizlere gelsin arkadaşlar. Oo, Tombik tombik.
güzel. Tombik güzel balık.
Bir bakalım.